Nörofibromatozis toplumda sıkça gördüğümüz kalıtsal hastalıklardan bir tanesidir. Kalıtsal hastalık demek bizim genlerimizde bir bozukluk meydana geliyor ve bu genlerdeki bozukluk ya da mutasyon sonucu, sonucu nörofibromatozis dediğimiz hastalık oluşuyor. Kalıtsal dememizin sebebi şu, hasta birey bu hastalıklı ya da mutasyona uğramış genleri ya annesinden babasından alabilir ya da anne rahminde gelişme aşamasında bu genler mutasyona uğrayabilmektedir. Nörofibromatozisin bugüne kadar tanımlanmış sekiz ayrı çeşidi vardır. Biz sıklıkla nörofibromatozis tip bir ve nörofibromatozis tip ikiyi görmekteyiz. Nörofibromatozis tip birin toplumdaki görülme sıklığı dört bin hastada birdir. Nörofibromatozis tip ikinin görülme sıklığı kırk bin hastada birdir.